İn yensurkumullahu fela galibe lekum ve in yahzurkum femen zellezî yansurukum min ba'dih ve alallahi felyetevekkelil müminun. Kur'an-ı Kerim ehli imanın sarsılmaması gerektiğini veyahut bir hadiseyle, bir müşkülatla karşılaştığında eğer Allah'a tevekkül eder ise, eğer Allah'a itimadı var ise muhakkak Cenab-ı Hakk'ın onu galebe edeceğini vurguluyor bu ayet-i kerimede. Ki dünyanın saadetini eğer arzu ediyor ise bir mümin bu noktayı nazara dikkat etmesi lazımdır. Halbuki bugün Kudüs'te, Filistin'de cereyan eden hadiselere dikkat ettiğimizde bu vaziyetten ne kadar uzak durduğumuzun bir alametidir. Cenab-ı Hak bizleri de sizleri de muhafaza eylesin. Bu nasıl bir neme lazımcılıktır ki adeta bir kanser hastalığı gibi ehli imanın dünyasına sirayet etmiştir. Adeta onu tembelleştirmiş, şahsi menfaatine hasrı nazar etmek müminin hasleti değil iken adeta onun bütün alemini kuşatı vermiştir. İnnemel müminune ihve ila ahiril ayah. Kur'an'ın sarih ifadesidir. Ehli imanın birbirinin muavenetine, birbirinin yardımına davet ettiği halde ehli imanın bu derece iftiraklara sebebiyet veren halleri, ehli imanı bu derece ifsada düçar eden o halleri adeta eğer gözyaşları şuuru olsaydı kendisi dahi kendi haline ağlayacaktı. Halbuki Avrupa'ya dikkat ettiğimizde nerede İslam'ın aleyhinde bir propaganda var ise adeta onun merkezinde o vardır. İşte Kürtlere mukabil olarak Ermenilere kuvvet vermeleri gibi. Türklere mukabil olarak Rumlara kuvvet vermeleri gibi. İşte şu zamanda Filistin davasında belki birkaç milyondan müteşekkil olan küçük hırslı bir millet, belki bir buçuk milyarı aşan Müslüman milletine tahakküm ve zorbalık etmek sadedinde kendisinde bir cesaret ve kuvvet görebiliyor. Belki farklı mülahazalar, farklı vasıtalar, belki medeniyetin İslam'ın aleyhindeki propagandalardan dolayı ehli imanın dünyasındaki ümitsizliğe sebep olan, onların inkisar hayallerine sebep olan hallerden dolayı onların hallerinden istifade ediyorlar. Halbuki eskiden şehamet-i imaniyeden, İzzet-i imaniyeden nebaan eden az bir kuvvet ile bütün dünyaya hükümran olan İslam milleti esasında o izzetini muhafaza etmek ve himaye etmek için birbirlerine karşı kuvvet verebilseydi, o küçük millet ve müstekbir devletler dahi çok fazla dayanamayacaktı, teslim silah edeceklerdi. Kur'an'dan istimdad etmek için Allah'a tazarru ve niyazımızda belki onun makbuliyetini ifade eden bir manayla serfiraz olabilmek için madem ki güneş batıdan doğmamış, İslamiyet'e karşı özrümüzü beyan edeceğiz ki Cenab-ı Hak inayetiyle, nusretiyle bize yardımda bulunsun. Rabbim bizlere merhamet etsin. İslam'ı aziz kıldığı gibi Müslümanları dahi aziz kılsın. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında hükümran olan din İslam'dır. Yeter ki İslamiyet'e karşı olan sadakatimizi el birliğiyle gösterelim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.